Sadece.
Günaydın arkadaşlar. Bir pazar sabahı on üç iki bin on iki on üç yürüyüş dağına devam ediyoruz. Bayram Bey önde gidiyor. Bu manzara çok güzel. Doğa harikası Gökdere. Dağcımız zorlu, zorlu bir mücadeleden dereden gidiyor.
İşte dikkat et, telefonu suya düşürmesin ha. Tamam. Gel gel.
Sen al.
Zıpla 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 zıpla. Şöyle masada göreyim seni. Hadi hoppa.
Dur dur.
Aman suya, ya suya girmezsin ama.
Dur. Yok, girmedi girmedi.
Ha, iyi.
Girmedi. Şey, ayakkabılarım korumalı.
Evet, zorlu mücadeleye devam ediyoruz. Ormanın derinliklerine doğru gidiyoruz. Bugün pazar, güzel bir hava var. Tertemiz bir hava var böyle. Seyirler buz bağladı.
Arkadaşımız doğayla spor yapıyor. Elveda dağlar. <laughs>
Evet, bir pazar sabahı hep beraber Yusuf'la beraber yürüyüşe çıktık. Yalnız yağmur var dedi. Biz yağmuru dinlemedik. Sonuçta bizim sağlığımız önemli. Yürüyoruz, temiz hava alıyoruz. Hantal kalmayalım. Tabii bu kilolardan kurtulmak için uğraşıyoruz. Sağlığımıza dikkat etmemiz lazım. Sonuçta oturarak iş yapıyoruz. Hiç kimse kendini buralara gelmesin demesin. Mutlaka gelsin görsün. Burayı gördükten sonra adam vazgeçemeyecekler. Bu güzelliği gören adam vazgeçemeyecek. Bir performans görecek.
Büyük bir performans da görecek.
Vücudunda nasıl bir değişim yarattığını, nasıl performans yaratacak görecek. Ve bana da dua edecek. Diyecek sen beni niye getirmedin mesela?
Gergandana gerek yok.
Böyle derelerden arkadaşlar stresli iş yapıyorlar. Kolay değil. Beynindeki bütün stresi atmak istiyorsa buraya doğaya gelecek. İnsanlardan, kalabalıktan, şehirden, egzoz gazından uzaklaşmak, uzaklaşmak istiyorsa buraya gelip bu ortamı görecek. Derelerde çağılacak. Çay demleyeceğiz. Burada kahvaltı yapacağız. Daha zirvelere çıkacağız daha. Bu daha yolun yarısı bile değil. yüzde on beşi daha. Devam edeceğiz.
Dağlar, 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 verin bana yarimi. Dağlar, dağlar, verin bana yarimi. Sensiz yaşayamam ben bu ellerde. Sensiz yaşayamam bu ellerde. Yeter mi?
Valla yükseğe geldik.
Yanlış ya. Ya. Yanlış geldim. Karşıya geç.
Yok yok, buluruz buluruz, sorun yok. Böyle yükseklerden çekim yapalım. Gördüğünüz gibi Yusuf'la beraber, kameramanımız Yusuf. Baş yönetmen ben. Senaryoyu yazacağız beraber. Burada güzel çekimler yapacağız. Herkese hayırlı sabahlar. Buca Esot Dağcılık grubundan herkese selamlar. Evet, Yusuf'u da görelim nasıl bir mücadele veriyor.
Yavaş gel, kayma ihtimalin olabilir.
Yerlerde yosun var. Bak, dağcının mücadelesi, Yusuf'un mücadelesi. İçindeki enerjiyi ortaya çıkartmış Yusuf. Mücadeleci adam. Herkese iyi günler.